Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çay demlenene kadar hazır, ağızda kıyır kıyır dağılan harika bir poğaça tarifiyle geldim. Böyle parka bahçeye götürmelik böyle küçük tuzlular arıyoruz. Tam onlara uygun harika kıyır kıyır bir poğaça tarifi. Hazırsanız hemen başlayalım efendim. Öncelikle yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki tereyağını şöyle yoğurma kabıma alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir yumurtanın akını hamuruna koyacağım. Sarısını üzeri için ayırıyorum. iki yemek kaşığı sirke. Yarım çay bardağı süt. Sıvı malzemeleri karıştırıyorum şöyle tereyağıyla beraber. Ve iki yemek kaşığı da mısır nişastası. Bir paket kabartma tozu, tuz ve unu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. üç buçuk su bardağı un aldı. Şimdi ceviz büyüklüğünde şöyle parçalar kopartıyorum ve güzelce yuvarlıyorum. Ve şöyle ince olacak şekilde açıyorum ki daha kıyır kıyır olsun. Ortasına da beyaz peynir koyuyorum. Şöyle fırın tepsime yerleştiriyorum. Tam otuz tane poğaça çıktı. Ayırdığım yumurta sarısına da biraz süt ekledim ve güzelce çırptım. Şimdi poğaçaların üzerine sürüyorum. Şöyle altın sarısı kızarsınlar. Üzerlerine biraz da susam. Şöyle ortalarını da hafif çizmek istiyorum. Ve şimdi yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış altı yüz ayardaki fırına gidiyor ve bir güzel kızarana kadar pişiyor. Mini mini poğaçalarımız fırından çıktı. Harika kokuyorlar ve müthiş görünüyorlar. Şunlara bakar mısınız? Peki dokusu nasıl oldu? Kıyır kıyır demiştim. Hadi buyurun gelin beraber bakalım. Şöyle bölelim. Zaten bölerken bile anladınız sanıyorum ne kadar kıyır kıyır bir poğaça olduğunu. Ağızda dağılan muhteşem bir poğaça oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.